Ben karşımda adam gibi adam isterim. Davası için dar ağacına gitse sözünden dönmez adam isterim. Ben bir yüzle yaşadım bu yaşa kadar. Bir ikinci yüzüm yok. Askeri mahkemede de aynı yüz. Dostlarıma konferans verirken de aynı yüz. Ben daima Osmanlı kaldım. Ve onun müdafiiyim. Ve Osmanlı'ya karşı olan herkese karşıyım. Bu babam da olsa. Bir adam sövüyorsa Osmanlı'ya tenkit ederim. Kemal Paşa da olsa, İsmet Paşa da olsa, Kazım Karabekir de olsa benim için fark etmez. Yaptığı bir iyilik varsa o ayrı bir iştir. Yanlışına yanlış derim. Mussolini diyor ki beni öldüğüm zaman dik gömün, mezara yatırmayın. Ben de diyorum ki beni bir Osmanlı öldü diye gömün. Hayatım boyunca böyle yaşadım. Ben bir cihan imparatorluğu varisiyim. O idrakten kopmuyorum. Bu milleti Mustafa Kemal yaratmadı. Bu bir safhadır. Doğrudur, yanlıştır. Bu millet minel ezel ile ebed vardır ve var olacaktır. Bu palavralara itiraz etmek ne akıl hastalığıdır ne vatan ihanetidir.
Türk milleti, Türk milleti.